Herkese merhaba. Yani birinci olarak çıkmak istediğim için Graveyard diye bir yere atladım. Atlamaya çalıştım aslında. Hani kötü bir atlayış oldu ama yetişirim diye düşünüyorum. Gelen giden zaten olmaz. Oyuna başlamadan önce hazır paraşütteyken beğenip like atmayı, abone olmayı, zahmet olmazsa çanı da açmayı unutmayın. Yani en azından birilerinin izlediğini, yorum da atın. Beğenin, beğenmeyen beğenmediği yorumu atsın. Ne yaptığımızı görelim en azından. Hani uğraşıyoruz ama neye uğraşıyoruz onu anlıyorum. Evet, bu kadar edebiyat yeter. Şimdi videoya geçiyoruz. Atladık. Bak, loot'u yapacağım. Ses var lan. Hmm. Tekli moda geçti. Tamam. O beni duymamış anlaşılan. dört x al. Çıkar ama mermilerimizi alalım. Evet. Sesimizi duyurduk. Araç geliyor. Öl artık kardeşim. Mermim bitti. Öl. İşte scope olmamız çok kötü oluyor. A K M'de hiç görüş sağlayamıyorsun yani. Ne var? Ne var? Scar alacağım ama scope'um var mı? Scope sende de yok. Aa, hayırlı işler, bol güneşler. Şunu al, belki buluruz silah. Buna üç x al. A K M'yi sattık. Ses aldım. Üst kattan aldım ben.
Yüzde yüz kat. Flash'ı güzel atamadım ama adam biraz yeteneksiz mor çıktı. Oo, şunu seversin. Al. elli beş mermi al. Şunu al. Bunu al. Alev gizleyici alma. Buna gerek yok. Şimdi M dört yüz on altı hazır bir şekilde <laughs> burada bulunduğu için alıyoruz tabii ki. O kadar da salak değiliz. Şunu da şuna tak. Hmm, dipçiğini de al. Bunu da al. Ne fazla var bende? dört yüz on altıya bu kadar mermi fazla. Şunu at. yüz elli beş kaldı ya. Az kaldı. Tam yüz seksen beş. Bunu alabiliriz. Başka da alacak bir şeyimiz yok. Aynen. Lan adam kaçtı be. Üf. Salak infight yapalım işte, ne güzel. Öyle demiş. Motor sesini bir ince duydum ama. Ananı satayım. Sıçtım ağzına gel. Uf, nasıl kastı lan televizyon. Ay bilgisayar. Şu arkadan biri beni vurmasın. Lütfen vurma. Şimdi evet. Tecrübeli olduğumuz için salak gibi orada ölmeyi beklemeye gerek yok. Araba orada kalsın.
O drop'u alacağım. O drop benim. Yapma. Evet. Bas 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 bas. Aldı lan drop'u. İşte bu kadar. Takip. Hisler. Çok önemli. Al şunu. Bunu al, bunu da. Ne hani drop'u almamış ya. Salak. Peşinden koştuk o kadar. Var mı bir tek şatımız? Gel gel gel. Gel bakalım. Siktir. Bunu acil bitirmem lazım. İşte bu. Bak oradan adamı gördüm. Hemen prefire'la biri daha geliyor. Gelmiyor, kaçtı. Korktu ve kaçtı tabii doğal olarak. Herkes buraya niye geliyor ya?
Nice. Ne yapacağız? Ne yapacağız? K N T susturucu al. İki tane yap şunu. İkincisi şunu bas. Bir saniye, bir saniye. Çok dikkatli olun.
O neydi be? Çok iyi killdi be. Hadi Selçuk alırsın oğlum. Şuna bak ya, direkt sarptayım yani. Hiç şansım yok ya adama karşı. Adam o kadar ananı satayım, işte bu. İşte bu. Şimdi sen düşün oğlum. Sis yok, hiçbir şey yok. Ceset mi bir şey yok. Sis var mı? Çok. Görüyor mu beni ya? Görüyor. Çok kötü pozisyondaydım ama ya. Bu adamdan da şüpheliyim bak, görüyor gibiydi. Neyse ya, iyi oyundu ya. Çok da iyi geldik. dokuz flash. Son kill de iyiydi. Neyse. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yapın. Abone de olun. Bir zahmet. <laughs> Evet, başka bir videoda görüşürüz. Allah'a emanet.